Sabun ve deterjan yapısal olarak birbirine benzer. Her iki molekülde de apolar ve polar olmak üzere iki kısımdan oluşur. Sabun ve deterjan kirlerini nasıl temizlediğine ait bazı görseller aşağıda verilmiştir. Buna göre görsel ve açıklamalarla ilgili hangi seçenek doğru eşleştirilmiştir diyor. Yani buradaki görsellerle burayı eşleştireceğiz. Şimdi <clears throat> okuyalım. Sabun veya deterjan molekülü kiri çevreleyerek yüzeyden uzaklaştırır demiş. Bu sonlara doğru olacak bir şey. Sabun veya deterjan molekülün hidrofil. Şimdi hidrofil ne, hidrofob ne? Bir onu açıklayalım önce. Hidrofil suyu seven, hidrofob suyu sevmeyen. Hidrofob kire tutunur, hidrofil suya tutunur. O halde sabun veya deterjan molekülün hidrofil kısmıyla kısmı suyla etkileşir. Önce su ile etkileşmesi lazım. Sabun veya deterjanın hidrofil kısmıyla su ile etkileşmesi lazım. Yani bir B olacak. İkinci, şuna bakalım. Sabun veya deterjan molekülün hidrofob kısmı ile etkileşir. Daha sonra hidrofil kısmı etkileştikten sonra hidrofob kısmında önce suyun içerisinde çözünecek, daha sonra e, kire tutunacak diyebiliriz. Yani iki C olacak. Daha sonra sabun veya deterjan molekülü kiri çevreleyerek yüzeyden uzaklaştıracak. üç A olacak. üç A olacak. Sabun veya deterjan suyun içerisinde çözünür demiş. Ee, en sonunda da ne yapacak? Sabun ve deterjan suyun içerisinde birlikte çözünecek diyebiliriz. O yüzden cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. İkinci soruyla devam ediyoruz. <clears throat> Hijyen amaçlı kullanılan kalsiyum hipoklorit halk arasında kireç kaymağı olarak bilinir. Kalsiyum hipoklorit beyaz bir katıdır. Suya eklendiğinde açığa çıkan klor gazı mikropları öldürülerek hijyen sağlar. Buna göre kireç kaymağı ile ilgili hangileri doğrudur demiş.
Şimdi havuz sularının temizlenmesinde kullanılır demiş. E şimdi hijyen amaçlı kullanılıyorsa havuz sularının temizlenmesinde de kullanılabilir. Çünkü kalsiyum hipoklorit beyaz bir katıymış. Suya eklendiğinde de klor gazı açığa çıktığında mikropları ne yapmaya yarıyormuş? Öldürmeye yarıyormuş. E, havuz suları da kirleneceği için klor gazıyla ne yapılabilir? Temizlenebilir. Çözelti ağaçların gövdelerine sürülürse mikroorganizmaların ağaçlara zarar vermesi önlenir demiş. E, mikropları öldürüyorsa mikroorganizmaları da öldürebilir. Kireç çözücü olarak kullanılır demiş. Şimdi kireç çözücü olarak kullandığımız malzeme e, tuz ruhudur. Hidroklorik asittir. Seyreltilmiş ama. Bunu e, söyleyeyim. Seyreltilmiştir. O yüzden üçüncü öncül e, yanlıştır diyebiliriz. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Polyester tekstil ürünlerinde kullanılan plastik ve naylon karışımı olan bir polimer malzeme. Poli ne demek? Poli, poli çok, mer parça demektir. Çok parçanın bir araya gelmesiyle oluşan yapılara biz polimer deriz. Vücudun nefes almasını engellediği için ısı dengesini bozar ve çeşitli enfeksiyonlara neden olur. Polimer malzemeler genellikle sağlıksızdır. Ee, o yüzden genellikle nasıl e, kıyafetler tercih ederiz biz? Pamuklu kıyafetler tercih ederiz. O yüzden e, polimerler ucuzdur e, ve insan vücuduna zarar verebilir. Bu nedenden dolayı terletir. Yazın terletir. Kışın da terletir. O yüzden e, yazın daha çok terletir. Bu yüzden bu tip malzemeler e, çok fazla tercih edilmez. Ucuzdur ve insanlar genellikle ucuz olduğu için bunu giyinir ama en sağlıklı olanı pamuktur diyebiliriz. Doğada biyolojik olarak parçalanamaz, güneş ışığı ve ısı etkisiyle bozunarak farklı kimyasallara dönüşür diyebiliriz. Buna göre polyesterlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Çevre kirliliğine neden olur demiş. Ee, doğada biyolojik olarak parçalanmadığı için, doğal olarak parçalanmadığı için çevre kirliliğine neden olur. Sağlığa zararlı etkileri vardır demiş. E, çeşitli enfeksiyonlara neden oluyorsa sağlığa zararlı etkileri vardır. Güneş ışığında molekül yapısını korur demiş. Burada güneş ısı ve etkisiyle bozunarak korur dediği için yanlış olur. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. Dördüncü soruya bakalım. Çevremizde polimerden yapılmış birçok malzeme görebiliriz. Polimer malzemelerin bu kadar yaygın olmasının sebebi çok yönlü kullanıma yatkın, hafif, güvenli, dayanıklı ve düşük maliyetli olmalıdır. Şimdi polimer malzemelerin kullanım alanının çok geniş olması nedeni burada yazmış. bir. Ucuz. iki.
Yalıtkan ve istenilen şekle sokulabiliyor. Bir poşet olabiliyor bazen. Bazen bir e, P V C olabiliyor. Yani polivinil klorür dediğimiz yapı olabiliyor. E, P V C'yi de tabii ki biz e, cam kasalarında, yani e, binaların bu pencerelerin cam, e, cam kısımlarında P V C'yi kullanıyoruz. İsmi de polivinil e, klorür, yani şuradaki C, C L'dir aslında. E, ismi polivinil klorür şeklinde ne yapıyoruz? Biz de bunu e, kodluyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kullanım alanlarından biri değildir? Kapı ve pencere imalatında haliyle kapı ve pencere bu böyle beyaz sert bir maddedir. Ee, buraya bakalım. Binaların dış cephe kaplanmalarında yine e, dış cephe kaplamalarından dış cephe kaplamalarında hatta iç cephede de e, bu beyaz kısım kullanılabiliyor. Masa ve sandalye yapımında böyle beyaz sandalyeler, plastik sandalyeler diyoruz ya, aslında o sert P V C'den yapılıyor. Elektrik kabloların yalıtımında e, elektrik kabloların dış kısmında yalıtkan P V C var, iç kısmında da bakır tel vardır. Yanmaz yapışmaz tava üretiminde, yanmaz yapışmaz tava üretiminde teflon dediğimiz malzeme var. Bu da tetraflor etilen şeklinde ifade ediliyor. O yüzden cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. Beslenme dostu okul projesi ile okullarda sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam konularına duyarlılığın artırılması ve bu konuda yapılan iyi uygulamaların desteklenmesiyle okul sağlığının daha düzey, iyi düzeylere çıkarılması hedeflenmektedir. Bu kapsamda etkinliklerden hangilerinin yapılması uygun olur demiş. Okul öğrencileriyle yoğurt mayalanması. Şimdi yoğurt doğal bir besindir. Doğal bir besin ve e, ve bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlayan bir besindir yoğurt. O yüzden birincisinin yapılması gayet mantıklı olur. Spor turnuvalarının düzenlenmesi. Şimdi sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam demiş. Spor turnuvalarının düzenlenmesi de e, beslenme dostu okul projesi kapsamında yapılabilir.
Cips, kraker, salam, sosis gibi hazır gıdaları kullanmaya teşvik eden afiş hazırlanacak olursa bunlar günümüzün hastalığı olan obeziteye ne yapar? Davet çıkarır. Bu yüzden bu tip yiyeceklerin okullarda satılması veya bunları destekleyen, teşvik eden, kullanımını teşvik eden afişlerin hazırlanması mantıklı veya uygun olmaz diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Evet. İlaçlar vücutta oluşturması istenen fizyolojik ve biyolojik etkiye göre farklı formlarda hazırlanır. Tabloda bazı ilaç formları ile ilgili, ilgili e, özellikler verilmiştir demiş. Cilt ve mukozaya yoluyla alınır demiş. Şimdi cilt ve mukoza. Mukoza dediğimiz aslında deri yolu. E, o yüzden bu ifade merheme aittir diyebiliriz. Merhemi sürmeyle, merhem sürmeyle ne yaparız? Cilt e, hastalıkları tedavi etmeye çalışırız. Bunun için de cilt yüzeyini ve mukoza e, yolunu kullanırız. E, çözelti emülsiyon ve süspansiyon şeklinde alınabilir demiş. Şeklinde olabilir. Şimdi bu emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışım. Katı sıvı heterojen karışımda süspansiyondur. Çözelti de katı katı olur, katı sıvı olur, sıvı sıvı olur, sıvı gaz olur. Bu tip çözeltilerin bulunduğu şık şuruptur. Şurup bu şekilde alınabilir. Yani dört A iki B olacak. bir, iki, üç, dört diyelim. dördün A, ikinin B. Diğer ilaç formlarına göre etkisi daha hızlıdır demiş. Şimdi burada en hızlı etki yapan şey iğnedir. Kana direkt karıştığı için iğne diğer ilaç formlarına göre, yani hap, şurup ve merheme göre daha hızlı etki yapar. O yüzden üçüncü cevap C'dir. Sert ve sıkıştırılmış ilaçlardır. Ona da kim kaldı? Hap kaldı diyebiliriz. bir D, bir D, iki B'nin olduğu şık A seçeneğidir diyebiliriz. Yedinci soruyla devam edelim. İlaçlar istenmeyen tepkimelerin oluşmasına neden olabilir. Bu nedenle ilaçların kullanım şekli, dozu ve gerekliliği doz, doktorlar tarafından reçete edilmelidir. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı insan sağlığına ne yapabilir? Zarar verebilir. Buna göre gereksiz ve yanlış ilaç kullanımı hangilerine sebep olabilir demiş. Kişinin kısa sürede tamamen iyileşmesi, yani çok fazla ilaç içince hemen iyileşilmiyor. Hatta aynı anda tüm ilaçların ya da birden fazla ilacın içilmesi insan sağlığına zarar verebilir. O yüzden birincisi e, se, tamamen iyileşmeye neden olmaz.
Hastalığa sebep olan virüs veya bakterilerin direnç göstermesi. Ha, şimdi burada fazla antibiyotik kullanımı vücut için, e, vücut içerisinde bulunan anti, e, şeylerin, virüslerin ve bakterilerin, e, bu ilaca karşı daha fazla direnç göstermesine neden olur. Yani bu gereksiz ve yanlış, yanlış ilaç kullanımına neden olur diyebiliriz. E, bağırsak işleyişinin bozulması, yani kullandığımız ilaçlar bazen, e, insanlarda, e, farklı, özellikle bağırsak, mide, e, veya farklı sorunlara sebep olabiliyor. Gereksiz ve yanlış ilaç kullanımı. O yüzden iki ve üçüncü öncül bu sorunun doğru cevabıdır diyebiliriz. sekizinci soruya bakalım. Genellikle süt ve süt ürünleri pastörizasyon veya U H T. U H T Ultra High Temperature diye ifade ediliyor. Yani yüksek ısı ile işlenerek dayanıklı hale getirilir. Pastörizasyonun amacı ürünün içinde yaşayan mikroorganizmaların sayısını hastalığına neden olmayacak düzeyde ısı etkisiyle azaltmaktır. Mikroorganizmaları tamamen yok etmiyor bu pastörizasyon yöntemi. U H T yöntemi ise ürünün içindeki tüm zararlı mikroorganizmaları ısı etkisiyle ne yapıyormuş? Yok ediyormuş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Pastörizasyon yönteminde mikroorganizmaların tamamı üründen uzaklaştırılır demiş. Isı etkisiyle azaltılmaktadır demiş. Tamamen uzaklaştırılmıyor. Birinci öncül yanlıştır. U H T yönteminde ürünün raf ömrü artar demiş. Şimdi burada ısı etkisiyle mikroorganizmalar yok edildiğine göre mikroorganizmalar yok edilmesinden dolayı ürünün raf ömrü ne yapar? Artar. Daha uzun süre rafta kalır. O yüzden dolayı ikinci öncül doğru olur diyebiliriz. Pastörizasyon yöntemi daha yüksek sıcaklıkta gerçekleşir demiş. Şimdi pastörizasyon yöntemi daha yüksek sıcaklıkta gerçekleşseydi şu e, sütün içerisinde yaşayan tüm mikroorganizmalar ne yapardı? Ölürdü diyebiliriz. Isı etkisiyle yok edilirdi diyebiliriz. O yüzden cevabımız yalnız iki, yani A seçeneğidir diyebiliriz. Evet. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Yağlar üretim şekline göre sızma, rafine, riviera, vinterize olarak sınıflandırılır. Sızma yağı neymiş? Mekanik yöntemlerle yapısı değiştirilmeden elde edilen asitlik oranı yüksek olan yağdır. En doğal yağ sızma yağıdır. Daha sonra rafine yağa bakalım. Ağartma, reçine, asitlik ve koku giderme işlemlerine tabi tutulur. Yani şu sızma yağı kokar. İçerisinde yüksek oranda asit vardır. O yüzden bu işleme tabi tutulduğunda ne yapar? Ee, ağartma, reçine ve asitlik koku ve giderme gibi işlemlerde Ancak e, tabi tutulur. Ancak yağ yabancı madde ne yapılmıyor? Yani burada bir kimyasal eklenme işi yok. Riviera yağı ise rafine yağ belirli oranlarda sızma yağ karıştırılarak elde edilir. Kokusu ve asitlik derecesi azdır demiş. Vinterize yağ ise donmuş yağ asitlerinin süzülerek ortamdan uzaklaştırılması ile elde edilir. İşlem sonucunda yağın bulanıklığı giderilir. Yani böyle şeffaf bir renge alır diyebiliriz. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Sızma yağın asitlik oranı rafine yağdan yüksektir demiş. Şimdi sızma yağın asitlik oranı en yüksek olan yağdır. O yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Rafine yağ eldesinde yağın yapısında değişim olur demiş. Yabancı madde eklenmediği için yağın yapısında değişme olmaz. Riviera yağın tadı ve kokusu sızma yağdan daha hafiftir. E, sızma yağ zaten en kokulu yağ idi. Riviera yağ gelinceye kadar kokusu ve asitlik derecesi ne yapıyor? Azalıyor diyebiliriz. Vinterize yağ daha berraktır. İşlem sonucunda yağın bulanıklığı gideriyorsa daha berraktır, yani daha şeffaftır diyebiliriz diğer yağlara göre. O yüzden cevabımız bir, üç ve dört, yani D seçeneğidir diyebiliriz. Sabun ve su ve sabun temizlikte ilk aklımıza gelen maddelerdir. Kişisel temizlikte su ve sabundan başka maddeler de kullanılmaktadır. Maddelerin hangileri kişisel temizlikte kullanılmaz demiş. Şimdi temizlik maddelerimiz belli zaten. Şampuan, işte saç temizliğinde, diş macununda, diş temizliğinde e, kullandığımız maddelerdir. Ama saç jölesi sadece saça şekil vermek için kullandığımız bir malzemedir. Burada saçı dezenfekte etme, temizleme gibi temizlikte kullandığımız bir malzeme değildir. O yüzden ikinci öncülümüz e, kişisel temizlikte kullanılmaz. Sadece saça şekil verme açısından kullandığımız için cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz.